Fatih miydi?
Ha, küçüğü.
Ha, o nasıldı? Evden falan.
İyi, evde. Çok şükür.
Selam. Biz yürüyüşe çıktık anneyle. Haydar, Maya ve Yaman yalnızlar evde. Biraz kafa dinlesinler. <laughs> Bizsiz bir saat geçirsinler. Biz de böyle yürüyelim dedik. Park güzel. Kamera biraz sallanıyor ama olsun. Şöyle kargaları falan gösteririm size. Çünkü kedi yok, köpek yok. Hepsi kaçmış. Kargalar kalmış bir tek. <laughs> Olsun. Hava yine kasvetli. Öncesinde yağmur vardı. Bayağı soğukmuş. Ama mecburuz, yürüyeceğiz. Otur otur evde yani bacaklarımız şişecek. Bizim ufaklığı görseydik iyi olurdu ama. Oraya gitmeye de pek mecalim yok şimdi veterinere. Durumunu öğrendim gerçi. Çok az da olsa bir umut varmış çocuğun akciğerinde. Sorun olduğu için yemede sıkıntı varmış. Ama çok şükür az da olsa umut var. İnşallah kurtarabilirsek bir tüylü dostumuz daha kurtulur. Elimizde büyüdü, elimizde doğdu. Fındık kadarlardı ya. Çok küçüklerdi çocuklarım. Zaten biri gitti. Kalan üçünde biri hasta. İnşallah düzelir. Valla termosla çay getirsek şurada içermişiz. Baksana boş. Harbi içilirmiş yani çay kahve. Merhaba, hoş geldiniz. Selamlar. Ne gibi mesela? Çok mu kötü bir şey yaptım? Ne yaptım ablacığım ben ya? <laughs> Kimi dövdüm? Ne yaptım? Hayırdır? Farkında olmadan birini mi dövdüm? Ne yapmışım? Ne bileyim, ne diyor anlamadım.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın da? Ne yaptım ki acaba? Kış mı dedim tavuklara? Ne yaptım çocuğum? Yaparım da sorun değil de. Yapmadım ama. <laughs> Hoş geldiniz. Yürüyüşteyiz arkadaşlar. Sıkıldık. Dedik ki termosu doldurup şöyle gelseydik. Şurada bir çay kahve bir şey içerdik ya. Sıkıldık. Öf ne kasvetli hava be. Aman içim karardı. Niye boş boşuna çekmeyeyim canım? Canım sıkıldı, yayın yapıyorum. Tamam sen kapat. İzleme hayatım. Dolu olduğunda ben sana haber veririm. Tıklarım kapıyı. Aman buradan alkış alkış bir şeyler geliyor. Bunlar ne yapıyor burada? Geleceğin teknoloji yıldızları yetişiyormuş. Bak hele bak bak bak. Hele bak. Aman da aman. Burası Atakum Samsun çocuklar. Türk İş. Sahile inmek istiyorum ama <laughs> vallahi her bir yerim dondu yani, inemeyeceğim. Don don. <laughs> Hayırlı yayınlar demiş Emine Hanım. Emine Yüksel mi? Bu benim Emine ablam mı? Hangi Emine? <laughs> Pelitköy Emine mi? Abla sen misin? <laughs> Ay. Aman yüzüme sanki var ya buz kıracağıyla vuruyorlar. <laughs> Bu ne? Oh. Aa, soğuk. Aman indirmişler vallahi, ikinci binada gitmiş. Gitmiş hakikaten. Soğuk. Ama ısrarla bizim gibi yürüyen teyzeler var, ablalar var. <laughs> Baskül aileleri yürüyor. <laughs> Bakayım sağdan soldan. Geçelim mi?
Geçelim, o taraftan gidelim.
Öyle mi? E o zaman çamursuz yerden git, peşinden geleyim. Nereden gidelim? Kediden. Kediden pirzola olur mu bilmem ama martıdan döner yaparım. Bak çok güzel döner yaparım. Ne dersin? Çıkarayım mı işkembelerini falan, içini temizleyeyim mi? Yapayım mı döner? Seni böyle direğe sarayım mı? Ha? Ne dersin? Çok güzel olur ha. Şişte de çevirebilirim bak seni. Martı. Akıllı ol.
Vallahi kedi yiyen duymadım da. Martı yiyeni çok duydum bak ona göre. <laughs> Yerim seni martı. Ay. Arkadaşlar martı kardeş çok uçmuş. Çin'e gitmiş. Çin'de köpek eti yemiş. Geç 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 koş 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 koş. Aman aman. Yok yemedim. Ben köpeği seviyorum, yemiyorum. Martı bir şey söyleyeceğim ya. Ben hayvan seviyorum ama seni çok sevmedim ya nedense.
Aa, köpek miymiş?
Benim miniğim burada. Seni sevmedim Martı. Hadi git uç sen hadi hadi yallah. Aşkım, küçüğüm. Gel ay yola çıkma. Kız çıkma yola. Gel buraya. Gel annem gel gel. Aşkım gel. Gel bebeğim gel. Gel. Allah'ım yarabbim. Niye böyle dangalaklar denk geliyor benim yayınıma ya? Mal çekerim gerçi de o yüzden herhalde. Çok mal çekiyorum. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar ya kusura bakmayın. Abuk subuk muhabbet için. Ay ıslanmış bu. Dur bakayım. Yok. Şöyle altındakileri çıkaralım da yesinler. Heh. Allah. Bunlar da güzel ama yıkılacaklar. Şunlar. Eski. Çok eski. Aslında bahçeleri falan güzel. Metrekareler büyük. Ama ne yaparsın ki? Eski. Kentsel dönüşüm mü artık rantsal dönüşüm mü bilmiyorum. Bir şeyler oluyor burada. Artık bahçede nane görmeyeceğiz. Şuradan markete doğru mu gidelim? Nereden gidelim? Bina yine mi?
Aldım.
Aa, üçüncüyü de mi yıkıyorlar? Eyvah gitmiş. İnşallah bizim evde yıkmazlar. <laughs> Ya yıkamazlar tabii ki, lafın gelişi. Bakın ne kadar güzel begonviller, çiçekler. Bütün bu güzellikler bir gün elveda diyecek. Narenciyeler var burada ya. Turunç, mandalina, limon. Her şey var. Üzüm bile var.
Baksanıza bahçeler ne kadar güzel. Biz bu markete dönelim soldan soldan. Eve de yaklaşalım. Aman çok üşüdüm. Burnum dondu. Evime gitmek istiyorum. Şunlar da gidecek arkadaşlar. Bunlar hep kooperatif evleri. Memurların buraya gelip kooperatif vasıtasıyla yaptığı evler, yaptırdığı evler. İşte YEDAŞ, YEPAŞ memurları, SASKİ, İSKİ dediğiniz onlar, ne bileyim PTT falan. Hep o memurların birleşip arsa alıp üstüne ev yaptırdığı kooperatif yerleri. Tabii üstünden geçmiş 40 küsür sene, artık gidiyorlar. Elveda diyorlar. Oysa şunların bahçeleri o kadar büyük ki anlatamam bak arkadan. Bizim cemaat çıkmış camiden. Yenilerde işte şöyle şu BİM'in olduğu yerler yavaş yavaş yenileniyor. Bizim tarafa doğru. Demin şurada kedi gördüm. Öyle yolun kenarında duruyordu. Git diyoruz gitmiyor. Deli etti beni ya bak. Geçmiş karşıya, BİM'in oraya. Kasiyer Derya'mız var, Allah razı olsun. Bütün kedileri besliyor. Bakın siyah beyaz orada yemek yiyor. Demek ki karşıya geçmiş. Ondan burada duruyormuş. Yavaş be, üstümüze çıkacak adam. Bilmem, bir şoka girelim biz. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Biz bir market yapalım. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları. Bay bay. Ay parmağım göründü be.